Biliyorsunuz biz seçimden önce 5000 işçi almayı vaat ettik. Yeterli şeyi alamadık ve maalesef iktidar mevcut seçimi kazanan iktidar 2000 TTK'lı alacağını ifade etti. Fakat hala bu işlemler gerçekleşmedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğrul, Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na işçi alımların gecikmesine sert tepki gösterdi. Milletvekili Ertuğrul, seçimden önce verilen 2000 işçi alım sözünün gerçekleşmediğini, seçim vaadinden öteye gitmediğini söyledi. Ertuğrul, 2400 kişi emekli oldu. Alınacak 2000 işçi ancak mevcudu korumaya yetecek dedi.
Bir milletvekilinin açıklamasında bürokratik yavaşlıktan bahsedildi bu süreçle ilgili. Zaten çok kısa süre içerisinde yaklaşık 2400 işçinin TTK'dan emekli olması planlanıyor. Yani alınacak olan 2000 işçi aslında bizim umduğumuz istihdam artışı veya TTK'daki üretimin artışına bir katkısı olmayacak. Mevcut ancak korumaya faydası olacak. Kesinlikle ve kesinlikle bu sayının artması şart.
Süreç de gecikti.
Evet, gecikti ve gecikmeye de devam ediyor görüyorsunuz. Yani bu seçim öncesi verilip gerçekleştirmeyen klasik seçim vaatlerinden birisi olmuş gibi görünüyor.
Milletvekili Eylem Ertuğrul, Atatürk'ün Zonguldak'a ayak basıldığı o 92. yıl dönümünü de kutladı.
Biliyorsunuz şehrimiz Cumhuriyetimizin ilk ili. Cumhuriyet hamlesinin, Cumhuriyet'teki sanayileşme hamlesinin sembolü olmuş bir şehir. Ulu Önder Atatürk de buraya gelip bizzat hem bu sanayileşmeyi hem madenci insanların Üzülmez Ocağa kadar girerek onların çalışma şartlarını, üretim şartlarını görüyor. Bu şehrimize verdiği ciddi önemi gösteren bir şey bence. Ek olarak da oradaki işçilerin çalışma şartları ile ilgili kanunlar çıkartılıyor. Bu da şu an hala tüm dünyada uygulanan bu işçilerin, emekçinin hakkının korunması ile ilgili kanunlar açısından da çok önemli bir girişim olduğunu, bu da gene Ulu Önderimizin ne kadar ilerici ve geniş bir vizyona sahip olduğunun göstergesi olduğunu düşünüyorum. Bu şehrin bir evladı olmaktan, buranın bir milletvekili olmaktan büyük gurur duyuyorum. Bugünü de tüm vatandaşlarımızın anlamasını istiyorum, önemini anlamasını, Atatürk'ün ilimize verdiği önemi anlamasını istiyorum. Bundan sonra gelecek olan iktidarların da bizim iktidarımızda şehrimize daha fazla önem verilmesini istiyorum.
CHP Milletvekili Ertuğrul, Ereğli İlçe Kongresi'ni değerlendirerek milletvekili olarak delegelerimizin seçtiği yönetimlerle çalışma sorumluluğu bilincindeyiz. Ereğli Belediye Başkanımız Halil Posbıyık, ilçe teşkilatıyla da aramda hiçbir sıkıntı yok dedi.
Genel merkezimizin aldığı karar sonrası tüm Türkiye'de biliyorsunuz ilçe kongrelerimiz başladı. Önce mahalle delege seçimleriyle birlikte kongreler bir bir gerçekleştiriliyor. Ereğli ilçemizde gene Genelgemiz doğrultusunda bir seçim gerçekleştirildi. Yeni bir yönetim kurulu oluşturuldu. Onlarla çalışmaya devam edeceğiz. Bir iki ilçemiz kaldı. Merkez ilçe ve Alaplı. Onlar da gerçekleştikten sonra artık sonrasında il kongresi gelecek. Sonrasında da kurultay sürecine gidecek. Partimizin organları gerekli görevlerini yapıyor. Süreç ilerliyor. Biz de bunu takip ediyoruz. Bizim için delegelerimizin seçtiği yönetimlerin hepsi muteber. Onlarla çalışmak sorumluluğunun bilincindeyiz. Çalışacağız hep beraber partimizi, dolayısıyla şehrimizi ve ülkemizi daha iyi yerlere getirmeye çalışacağız. Sayın Belediye Başkanımız partimizin seçilmiş belediye başkanıdır. Seçilen yönetim parti delegelerimizin seçtiği bir yönetim kuruludur. Ben de Zonguldak halkının seçtiği bir milletvekiliyim. Hepimiz pozisyonumuzu biliyoruz. Birbirimize saygı, sevgi içerisinde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Doktorluk yaptığı için eleştiri değil, takdir alması gerektiğini belirten Milletvekili Eylem Ertuğrul, seçim öncesinde takip ettiğim hastalar vardı. Onların tedavilerini tamamladık. Kulak burun boğaz konusunda Ereğli'de doktor sıkıntısı yaşanıyor. Son yıllarda sağlık personeline artan şiddeti de kınıyorum dedi.
Eleştiri değil, takdir edilmek gerekiyor aslında. Şimdi evet, milletvekilleri başka herhangi bir mesleği icra edemezler hekimlik haricinde. Bu hekimlere tanınan kanuni bir haktır. İki, gelen bir eleştiri işte devlet hastanesinde yapsın. Maalesef devlet hastanesinde mesleğinizi icra edemiyorsunuz. Sadece özel hastanelerde bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Üç, milletvekili görevini bırakıp tüm vaktimizi, zamanımızı hekimliğe vakfetmiş değiliz. Seçim öncesinde de takip ettiğimiz bazı hastalar vardı. Onların tedavilerini tamamladık. Daha önce seçimden önce ameliyat yapmaya söz verdiğimiz bazı hastalarımız vardı. Onlara cerrahilerini gerçekleştirdik. O kadar. Meclis açıldıktan sonra zaten hekimliğe bu şekilde devam etme şansımız yok. Şu anda da çok kısıtlı sayıda el melekemizi kaybetmemek adına cerrahi girişimler arada yapıyoruz. Çünkü Ereğli'de özellikle benim branşımda çok sıkıntı var. İnsanlar aylar sonrasına muayene, daha da ileri tarihlere de ameliyat randevusu alabiliyorlar. Eleştirilmek yerine halktan çok ciddi şekilde takdir ve teşekkür gördüğümü ifade etmek isterim. Bence öncelikli olarak sağlık politikalarının hekimleri elde tutmak, tüm sağlık çalışanlarını elde tutmak ve insanların özveriyle yaptıkları bu görev esnasında şuursuz vatandaşlar tarafından darp edilmelerini, şiddet uygulanmasını engelleme yönelik önlemleri almaları gerekiyor ki biz sağlık personelimizi kaybetmeyelim.